Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün The Quarry oynuyoruz. Yani bir korku oyunu. Her şeyi kabul ettik ve başlıyorum. Sözleşme falan ölürseniz falan diyor. Onları kabul ettik. Yani bakalım neler gelecek. David Hargoat'ta yani <clears throat> sunucuları oyunu yapan sunucuları gösteriyor galiba. Biz de bakalım nasıl. İlk oynayışı ve ilk kez oynuyorum. Daha önce hiç deneme bile denemedim. Bakalım ne yapacağız. Korkacakmış. Korkarım ben de. Bakalım. Ne gelecek başımıza cidden bilmiyorum. Bu nasıl bir şey başvuru? Ha gidiyor bizimkiler. Onlar bizimkiler herhalde. Ha. Böyle atmış. Gidiyor. Ebenin amını göreceksin, ebenin amını. Birazdan. Ebenin amını göreceğim birazdan. Korkuyorum abi ne gelecek diye. Yani çok farklı öyle başladıysa bir şey gelecek başımıza ama ne gelecek? Yarrağı yedik vallahi yedik. Abi ormanda yürüyor ne bileyim biri koşuyor yani öyle. Bizim kameramız o kim? Öyle daha böyle gidiyor. Amına koyayım. Yapan güzel yapmış ama. Heh. 24 Haziran Laura 11.50 geçiyor. 919 numaralı yol. Herhalde 20 olsa olmuyor muydu? Ha ya kapaya bu müzik de öyle ya. Müziği niye kapattın? Bence ne olduğunu biliyorsun. Yarrağı yedik diyor. Kenara çek diyor. Seks yapak diyor. Beni diyor. Beni diyor. Beni diyor. Beni diyor. Yapsana diyor karı adama. Sikişmek istiyorum diyor. Yarrağı yedik. Kaybolmuşlar. Size güvenen de suç. Allah. Seni kullanacağın arabanın amına koyayım.
I'm not the one who made the pothole.
Well, maybe the pothole hit us.
Wow, like Olympic level goal movement. Very impressive.
Thank you, thank you. Ben yarrağı yedim diyor oldu. Onlar diyor ki gülüyorlar. Sorun değil, bu senin daha az erkek yapmaz. Zamanında Colombo kayboldu. Öyle varmış. Amerika Birleşik Devletleri ve elmalı tutarlar.
Let me
Aslında Kuzey Amerika'ya hiç ayak basmadı. Ne diyorsun?
didn't even
Asya'da olmadığını biliyor muydu? Ve ciddiymiş. Mal erkek.
you want to
Ama o adamın adının var. Sen bu gerçeği çevir bence. Aman tanrım, ben biz combo götür artık. Diyor ki hadi gidek de diyor kampa sikecek diyor. Ama gidemeyecekler. Allah korktum la kadın kafayı öyle çevirince. Broşür al haritayı, broşür götümüze mi sokak haritayı al. Harita görmüyor musun?
This is the normal.
Mal erkek. Mal. Mal. Bu kararı ben anlıyormuş gibi bakıyor. Hiçbir şey anlamıyor. Bir tane tabela gördüm la ben. 50'yi mi 40'ı geçmeyin diyordu. O neydi la? Ananı sikeyim. Biri var lan orada. Oha. Ne yaşadık lan biz? Oha. Ne yaşadık lan biz? Parlıyorum şöyle. Ne yaşadık lan? Ananı sikeyim. Biri vardı. Yolda biri vardı. Tamam. Göremedim tam. Sonra arkada biri vardı. Görmediler. Ha yok ama. Oha. Ayı mı? Ne ayı samanım? Ayı değil abi. Ayı değil, ayı değil, ayı da değil, ayı değildi, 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 ayı değildi. Vallahi değildi. İnsan da değildi abi. Böyle yatmıştı. Değişik bir şeydi. Beyaz bir şeydi. Ne sikeyim. Arkada da kafa bir şey vardı. Böyle kanlı manlı. Kalbim elinde. Her erkek vardır burada. Arabadan iniyor bakıyor böyle. Neyi var durum ne? Hallederim dersimde. Abi korktum. Bırakacak vallahi korktum. Biz nereye girmişiz böyle?
Bagaja gidiyoruz. Ne la bu? Bir şey de geldi Allah. Girilmez mi yazıyorlar? Hissettim bir şey yazıyordu.
Yeah.
Arabaya diyor amına koyayım. Yarrağına değil, yarrağına değil, arabaya.
I don't think people of color play with big old fire pits. You don't want
Yani varmak istemiyorum. O zaman radyatörün yakında kırılmış otururken hayal et. Radyatörü götümüze mi sokak? Burada almayalım da nerede olursa kırarım. Ananı sikeyim. Göldürü biri var la, bu ağacın arasından geçti beyaz bir şey. Gördü gördü karı bence. Görmediyse gözüne sokayım. Ben gördüm burada. Gördü.
Over here?
Patronum mu sandın kendine? Uyumlu acele. Uyumlu da bakayım.
Max, hurry up! I'm worried there's somebody down there.
Ciddi misin? Yok amına, ne bileyim gördük birini oldu. Kadın sesi mi?
I just want to check it out.
Çok uzaklaş, tamam mı? Peki peki. Abi korktum lan. Elim ayağım titriyor valla. Ne oldu la? Ha. Toparlar toparlar bu. Ha. Bakıyoruz biz de. Bakayım ne yapıyor.
Acaba bu kim? Hepimizin bir soytarı gördüğümüzde onu fark ederiz. Öyle değil mi? Masumiyet, özgürlük ya da pervasızlık ve risk almasını ve düşünmeden hareket etme ama sonuçlarına katlanma, düşün düşün sakın yanma. Yarraydık, o ne lan? Yürüyek bakayım bir. Abi yanında da bir şeyler yanıyor. Korkuyorum abi. Bir anda önümüze bir şey çıkarsa ben komple dağıtırım. Buranın anasını sikerim. Allah bak. Nereye gideceğiz amına koyayım? Bir ışık var. Bir şey bulduk. Bu ne la? Garip aletlerle dolu bir sandık kaçış gösterisi yapan birinin sandığı olabilir mi? Muhtemelen bir ara, ara bu bölgeden geçen gezici gösteriden kalmış olmalı. Ben size bir şey diyeyim mi? Burada insanı yiyorlar. Amına koyayım yiyorlar. Bu tarafa doğru yürüyebilir miyiz ki? Taşı mı deleceğiz amına koyayım? Nereye yürüyeceğiz? Bu tarafa mı yürüyecek ya da? Yok ha, geri döneceğiz pardon. Kız da kısacık şortu giymiş amına. Ne yaptım şu an bilmiyorum. Yürüyorum sadece. Araba orada. Yarrağı kaybolduk. Koşamıyorum, yavaşçacık yürüyor ya. Şimdi bir şeyler oluyor. Q'ya bas. Ha. Gezici gösteriye ait bu posterler uzunca bir süredir burada mış gibi duruyor. Posterin köşelerdeki o şeylere yanık izleri mi? Bir şey dökülmüş, ne yanık izi la? Buna bir şey dökülmüş, ne yanık izi amına. Abi orman çok farklı bir şey.
Dur lan. Ha. Orada ormandaki sesi araştır. Yara yedik, çıkamadım, dur. Ha. Kaçma ustaları bilmeceler, tamam. Bir dakika, bulacağım amına oyunu, dur. Ben anladım az çok, anlatacağım bir saniye. Kısacası yarrağı yedik. Onu diyebilirim. Abi bu kız hareketler yapınca benim kendimden... Ah! Biri geçti. Vallahi biri geçti. Bana geri dön derse dönemem de kaybolduk. Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Yara ama aşağı tutuyor ya. Nereye gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Terledim amına koyayım burada. Biri var. Yara yedik amına koyayım. Vallahi yedik, vallahi yedik. Bir ses geldi. Ah!
Ananı sikeyim. Biri var lan orada. Göz göze geldik. Kamera düştü amına koyayım. Göz göze geldik. Oh! <laughs> Kalk kalk kızım, yarraydık. Hadi hadi kalkarsın, yaparsın sen hadi. Güveniyorum. Yedirme bizi onlara hadi. Hadi. Bir şey basacaksın. Basma. Koş. Merakına sokayım. Her meraka girmez. Çok merak yarraktır. Gitmemiz gerek hadi. Geliyor. Ben korktum amına koyayım. Burada. Evet. Etrafta bir daha bakıyor. Bastırıyor ele, vuracak ona. Hadi. Ah! Mırıldanan kedi. Ha, hadi hadi kedi kedi hadi lan. Kedi diyor. Max. Hadi. Çalışıyorum. Buradan çıkarmaya çalışıyorum yani hadi. Çok özür dilerim tatlım. Çıkmaz bu araba, yarrağı yedik. Öldü. Oh! Ben de korkuyorum valla. Oh! Bu kim la? Biz bundan mı kaçıyorduk? İndir. Merhaba, merhaba komiserim. Gayet iyiyim. Ya yarrak yedim bir kere diyor. Yardım edecek ya da bizi çıkartırsa çıkartır, o çıkartır, başka kimse çıkartamaz o kadar. Yani ne diyor bana? Hızlı tempolu olaylar, dövüş, nefesini tut, delil, delil.
Bir dakika. Bu ne la? Bir şey yaptım. Bu ne la? Çizgi film mi izliyoruz? Biz orada yarrağı yemişiz. Tamam mı? Bize burada çizgi film açmışlar izletiyorlar. Vay amına koyayım. Ayağını yaktım vallahi. Giteş. Giteş ne la? Bunu en başta da izletti diye biliyorum. İzletmedim la. İzletecekti böyle bir şey çünkü. Öyle biliyorum. Oha. Önündeki bir şey yarrak gibi olduğunu görmedim ben bunun. Gitti kafanı çarptım buna. Geri de bakayım mı? Heh. Kaçamak yoldan çıktık. Bir şey önümüze fırladı. Ne fırladı amına koyayım? Yattı yattı. Girdik adama böyle.
Something jumped out at me in the car and I didn't want to hit, so here we are.
Polis de korkuyor öyle durduğunuza bakma vallaha. Yalancı bir hayvan dürüst karanlıkta. Dürüst olak. Dürüst olmak iyidir. Dürüst olacağız. Bazıları gibi kahpe olmayalım. Dürüstlük iyidir. Bir şey yaptım yine. Ne bileyim amına koyayım o şeyle. Girdik işte birine kop kaydık. Buradayız. Yiyecekler.
Is this kind of If there's cop. Yeah, no,
Hiç suç işlemedim ki yazıyor. Meraklı meraksın ama. Polis çeker onlara. Çek amına bize. Ha. Polisin araba dev. 4 çarpı çeker tabii. Polis bizi nasıl buldu? Ben onu merak ediyorum. Ha bizim araba büyük polis arabası ama polis arabası ama ben o araba amına koyayım. Heh. O duvar. Ne yarrak yiyorsunuz burada diyor. Kayıtsız manzaraya bakıyoruz. Kampa gidiyoruz. Dost canlısı. Dost olalım. Siz nasıl gözetmezsiniz?
no, we know. But we figured we'd get in.
Erken gelmişsiniz ya. 11:50 erken mi? Gecenin bir yarısı yiyorlardı bizi. <laughs> Vallahi götü zor kurtardık. Yemin ediyorum götü zor kurtardık.
Benden de polis olur bence. Hoş korkuya gidemez. Bu gece olmaz. Niye olmaz? Burada bir şey belli etmiş. Abi bize bir şey anlatmışlar orada. Tamam mı? Vallahi anlatmışlar. Gideceksiniz. Anlaşıldı mı? Israrcı neden? Değil. Möte'ye gideceğiz. Uyumlu yapak. Yo, ben oraya gidip de götümü kaptıramam. Anlaşıldı. Unutmuşuz. Cehennem dibi paketini satın almaya kaybolduk. Kaybolduk. Yarrağı yediniz diyor böyle. Şey. Haritayı göstermek istiyorum. Ha. Ben de yarrak mı gösterecektim? Ben anladım yani. Öyle tarafında kal. Oo. Kıza gözü tuttu. Vallahi kıza dikildi. Yapıyor. Çıkarkta şokolak buldunuz. Hangi bir ateşi burada? Hamilton'da geldim. Sonra insanlar sabah iki sonra doğru çıkabilirsin size. Şimdi size yolu tarif edeceklerdir. Ha, şimdi söylemiyor doğru yeri. Gider diye bu kancık. Lütfen sabit durun. Kıpıldamadan dur.
Excuse me.
Ah pardon ama.
I can take care of myself. Yeah, I'm fine.
Hanımefendi. Bu polis bu karıya yavşıyor. Vallahi yavşıyor.
Han oteline yoldan sapmayın yazmış dedi. Peki ama o oralarda birisi varsa meraklanmayın, ben bakacağım. İyi geceler. Yavrum sana da iyi geceler. Polisim bizi kurtardığın için teşekkür ediyorum. Bunlara karşıladık. Vallahi yenmiştik gitmiştik. Ya polise neye gel bizim başımıza gel. Abi arabanın arkada biri vardı. Yemin ediyorum vardı. Sonra biri daha vardı orada. Ben gördüm. Gözümle gördüm. Götümle değil ya. Evet gidin az önce. Tanıştığımıza sevindim. Ha aman koyayım seni siklemek siktir git hadi ya. Yiyecekler bizi burada. Yiyecekler. Ah. Film gibi izliyoruz ama. Ama iyiydi. Korktum yemin ediyorum. Bakın ne gelecek bu saatten sonra.
So
Hı hı. Noter burada. Ama biz oraya gidiyoruz. Göstermek için
Are you sure we shouldn't just get to the
uyusak mı?
You really want to listen to the advice of some creep-ass cop?
O karı tam var ya. Bizi sikecekler.
Oh my god!
Bir kere daha bana hanımefendi de şey odası alıp ona bir başkası hiç hanımefendiye benzer bir tarafım var mı benim? Hı hı. Sen adam mısın? Kancık! Kancık! Önce. En az 20 hanımefendi sanırım yani. Evet gidelim, nereye gidiyoruz? 12, 26, 25 Hazır, Hoşkat, Yaş Kamp. Kampa geldi.
Can we just look around before we jump to conclusions?
Yoksa sen mesela mı?
What's
Bir dur bakayım.
This is the difference.
Evet arkadaşlar bu bölüm bu kadar. Bölüm 1. Tamam, devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar macera vallahi yeter. Vallahi aklım çıktı götüm yerinden çıkıyor diye yemin ediyorum. Bugünlük bu kadar yeter. Kancık! İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve beğeni olursanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve abone olmayı unutmazsanız iyi olur arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni de atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.